Evet, Keçi Kadın'ın kitabından bir sayfa açalım bakalım. Aşktan Öte diye bir sayfa çıktı. Mana anlamında birlikte olmak istiyorum sevgilim. İlgilendirmesin bizi geçici heveslerimiz. Ruhunda hisset beni. En çaresiz anında gökyüzüne bak. Bulut olayım. En savunmasız olduğun an çek nefesini içine, nefesin olayım. Yolda yürürken tükensin umudun. Kaldır başını. Güneş ısıtsın içini, sarsın tüm bedenini. Şimdi bana yokluğu ayrı yaşamayı iddia edebilir misin? Şimdi bana yokluğu ayrı yaşamayı iddia edebilir misin? Sen istersen her yerdeyim. Senin dokunduğum tüm yapraklarda olduğun, bastığım her toprakta yeniden köklendiğim gibi kulağıma ilişen müzikte yıldızlarla dans ediyoruz. Dolunay'ı bekliyoruz sadece. Dolu bir ay. Tüm döngüleri aşıp birbirimizi dolduracağız. Kah beraber, kah ayrı. Ama mana anlamında hep bir. Aşktan öte diye otuz altıncı sayfadan Keçi Kadın Hümeyra Uyanık. Hümeyra Uyanık'ın sayfasını takip edebilir. Kitabı orada paylaştığı linkten elde edebilirsiniz.